Evet, o gazete basanlara, cam kıranlara, gidip gazeteci dövdürenlere onu cesaretlendirmek ayıptır bu ülkede.
TRT'yi basanlara, onlara ne diyorsunuz?
TRT'yi basıp cam mı kırmış, Atatürk'e hakaret ediliyor.
TRT'yi basanlara ne diyorsunuz? Aynı milletvekili polislere hakaret ediyor.
Orada benim de vergim var.
Aynı milletvekili, grup başkan vekili TRT'yi basıyor. Yanındaki milletvekili kapıyı kırarım diyor. Ona ne diyorsunuz?
Değerli milletvekilleri.
Sen eğer milletvekilini almazsan o milletvekili.
Nerede adaletiniz? Nerede adaletiniz?
Değerli milletvekilleri.
Nerede adaletiniz?
Size yakışan bir şey.
Bak.
Buradaki basın hangi görüşten olursa olsun, buradaki basın hangi görüşten olursa olsun onların da hakkını savunmak hepimizin görevi.
TRT basma değil o. Misafir gidiyor, içeri alınmıyor milletvekili. Ne demek?
İşlerinde muhalif görüşte de olan da
Elbette herkesin hakkını savunacağız.
Değerli
Bak.
vardır, sağ görüşte olan vardır, sol görüşte olan vardır.
milletvekilleri. Değerli milletvekilleri.
Bu kadar değil.
Çakallar hariç herkesin hakkını savunacağız.
Bu kadar değil. Bu kadar değil.
Bak.
Bu kadar değil.
Şimdi bir temel mantık hatam var.
Üstadım, ben sizi son derece zeki ve müdrik bir milletvekili olarak tanıyorum.
Bir temel
Bunu da samimiyetle söylüyorum. Ama ne olur muhalefetin şehvetiyle adaletinizi askıya almayın.
adaleti, bak bir temel mantığı anlatmaya çalışayım. TRT benim vergimi alıyor. Hürriyet senin vergini almıyor.
Alıyor, teşviklerle alıyor.
İkincisi bak, bilin bak.
Almaz olur mu?
Neyini alıyor Hürriyet senin vergini kardeşim ya?
Kaç tane teşvik kullanıyorlar, olur mu ya?
Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, isterseniz
Verme teşviği, teşviğinde haksızlık.
Her şeyi alıyor.
değerli milletvekilleri karşılıklı konuşma şeklinde bakın.
28 Şubat'ta hükümet.
Değerli milletvekilleri.
Hükümet düşürdüler. O teşvikleri alamadıkları için istedikleri gibi. Hatırlayın ne olur.
Bak şimdi senin şöyle yine bir mantık hatan var bak. Bu mantık hataları üzerine yanlış karar. Bir saniye abi, bir saniye, bir saniye.
Kurumuyla özel kurumu ayırıyorsun.